Bugün sizlerle beraber Mega Easy diye bir Obby diye bir oyun oynayacağız. Roblox'un bir çakması. Creeper seçiyorum. Merhaba abla. Müziği kapa. Creeper da. O ses ne ya? Allah, düştük. Keşke uf ses çıkarsaydı ya. Ve reklam. Şu an reklam bitti ve yayına kaldığımız yerden devam edebiliriz. Sanki Twitch yayını açmış gibi. Allah, geberdik yine. Bu Creeper'ın yavaşlığı ne ya? Çok yavaş. Creeper'ı da seçtim troll olsun diye. Aha da burayı nasıl geçeceğiz? Aa, bunlar görünmez olmuyormuş. Bu ne oğlum? Hı. Hı. Roblox'un çakma bu oyunun devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. O ne ya? Dü. Aa, hızlandık. Galiba hiç durmadan yürümemiz gerekiyor hızlanabilmemiz için arkadaşlar. Ve reklam. Şu an yine reklam bitti arkadaşlar ve devam ediyoruz. Şu an hiç durmadan yürümeliyim ki hızımı kaybetmeyeyim. Derken yine geberdik. Allah! İki saattir geberiyoruz arkadaşlar. Gerçek Roblox bu arada bunlardan daha iyi. Bu arada bazen bacaklarımız öyle açılıyor. Bazen de böyle iki bacak oluyoruz. Bazen dört. Yine geberdik ya.
Why does my face look like this? Whenever we
Yine bir reklam arkadaşlar. Ve yine bitti. Allah. Çok yavaşım. Şu an birden nedense hızlandık.
Ve geberdik.
Say, oh my god, I'm back here again.
Ve reklam çıktı. Reklamımız yine bitti arkadaşlar. Ve Roblox çakması oyunlar gösteriyor bana sürekli. Dur bak orada acaba düşündüğüm şey var mıdır? Ya öf ya, olmuyor. Bence bu sefer budur. Oo! Galiba en açık renklere gitmeliyiz. Tabi buna da pek açık denilmez ama. You are doing great. Allah razı olsun ablam. Ablamız bize iyi yapıyorsun dedi ve reklamımız bitti ve devam edebiliriz. Ablam ya, yine yavaşlattın beni. Allah razı olsun derken sana. Burada biraz hız gerek galiba. Ve durarsak hızımız gidiyor. Gerçekten çok kolay bir obby arkadaşlar. I believe I can fly. Oha! O kadar hızlandık ki artık. I believe I can fly. Allah! Karakter zıplamadı. Evet, yine başlıyoruz. Ve level ondayız şu an. Bunun yüz iki yüz falan bayağı leveli vardır arkadaşlar. Abi şu an o kadar oynayamayız. Bu oyunun devamına gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Hop. üç like'da devamı gelecek. Biz şu an gariban hesabız. Gariban YouTuber'ız biz şu an. Bu yüzden üç like arkadaşlar. Dur. I believe I can... Bakın şimdi ne yapacağım. Düt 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 düt. Evet, mavi değilmiş. Bunu anladık buradan. Ve reklam çıkıyor. Yanıma bir velet geldi ve reklam da bitti.
Arkadaşlar Ali ne oynuyor?
Roblox'un bir çakma oyunu. Roblox çakması yani.
Hadi hoşçakalın.
Yeşili seçelim. Pembeymiş arkadaşlar.
Arkadaşlar hoşçakalın.
Bay bay. Pembe. Blackpink. Creeper. Bu sefer de bunu. Bu sefer de böyle. <laughs> Şu an hız alıp buradan atlamamız gerek arkadaşlar galiba. Dön dön dön.
Lan atlasana mal. Şöyle biraz hızımızı alalım. Sonic olalım. Şimdi atla. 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 Hız kasıl ve atla. İşte tüm mesele bu. Ya bu ne biçim yer lan? Bu ne biçim yer? Şöyle bir turlayayım. Bir de tamam, burası kolay. Diğerleri zor. Bu oyunun içine ne koydun lan yapımcı? Duracağım lan. Oha, durarak atlanıyor. Ha tamam, son. Yine mi geçeceğim şimdi? Are you serious?
¿Cansado de las aburridas pantallas de
Devam ediyoruz. Dur. Atla. Artık buradan da atlayamıyorum. Geçmiş olsun. Dibine gir, atla. Dibine gir, atla. Dibine gir, atla. Eğer bu oyunu oynayacaksanız dibine girip atlayın bu level on üçte. Sonra toplarda geberin. <laughs> Uy. Dibine gir. Dibine gir. Atla. Dibine gir, atla. Dibine giriyorum bak. Sonra atlıyorum, yön değiştiriyorum. Atlıyorum, yön değiştiriyorum. Bakın ne kadar basit. Ama toplar zor işte. Dibine gir. Atla. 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 En azından artık taktiği biliyorum. Atla. Hop. Hop. Orada kırmızı bir saçlı ablamız var. Kırmızı bir saçlı. You're awesome. Allah razı olsun ablam. Burayı da yapıp o zaman videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Şimdi Şimdi arkadaşlar Şimdi arkadaşlar Roblox'a göre bunu puanlıyoruz. Yani avatar seçmek güzel yani. Ama Creeper olması bara, bayağı troll olmuş. Hatta atla, a, hatta ben buraya anlatırken burayı geçebilir miyim acaba? Onu deneyeceğim. Arkadaşlar yani karakter seçmek güzel. Creeper'ı seçebilmek de güzel. Ben komiklik olsun diye eklemişler büyük ihtimalle. Ben şurada oynuyorum mesela. Ama ortamda hiç millet yok ya. Geçilme heve böyle böyle onları geçme hevesimiz kalmıyor. Yani böyle diyelim. Yani mesela Roblox'ta böyle çevrim içi oynuyoruz yani en azından. Böyle bacon kızlar falan oluyor. Onları geçme hevesimiz oluyor böyle. Onları geçmeye çalışıyoruz falan. Burada öyle bir şey yok. Sakin sakin oynuyoruz. O kötü olmuş biraz. Yani en azından N P C'ler olsaydı güzel olurdu. Sonra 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 böyle düşünce reklam çıkması kötü. Ara sıra reklam çıkıyor. Roblox'ta böyle bir şey yoktu. O kötü. Bu yüzden ben bir saniye şuraya geçeyim. Puanımı açıklayacağım. Yani güzel bir oyun aslında da. Yani Roblox kadar iyi değil. Bir de şu uuu sesi yerine sesi yerine uf sesini koysalar daha iyi olurdu. Yani reset çekme falan da yok oyunda. Belki bug'a girdi adamlar, ne yapacaklar? Boş boş bekleyecekler. Oyunu kapatacaklar, açacaklar. Yani reset şeyi olmaması da kötü olmuş. Ve sürekli ölüyoruz oyunda. Gerçekten çok kolaymış. Ve böyle yürüdükçe hızlanmamız da kötü. Yani yürüdükçe değil de normal hızımızla gitseydik mesela. Roblox'ta o var. Mesela o bir ama yürüdükçe hızlanıyorsun gibi bir şey varsa Roblox'ta tabi. Bilemem orasını. Yani yürüdükçe hızlanmamız bok gibi olmuş. Ama ama şimdi puanımı açıklayacağım birazdan. Puanımı birazdan bu oyunu açıklayacağım. Büyük ihtimalle izleyin. Şuraya geçsem mi? Tamam. O zaman puanımı açıklıyorum. Benim puanım on üzerinden beş. Söylediğim şeylerden do- dolayı biraz puan kırdım arkadaşlar. Yani benim on üzerinden beş puanım. O zaman o zaman baş, başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.